Mersin Street Workout Derneği'nden herkese merhaba. yirmi bir Ağustos'ta düzenleyeceğimiz Street Workout Akdeniz Kupası hakkında gelen bütün soruları tek bir videoda cevaplayacağım. İlk öncelikle bu, bu yarışmayı düzenlememizin amacı, biz iki ay önce derneğimizle birlikte bir profesyonel Street Workout projesi başlattık. Bu parkın açılışına özel bir de bir organizasyon düzenleyelim dedik ve ilk başta Mersin Kupası olarak adlandırdık. Ardından şehir dışından çok fazla bir katılım olacağı için direkt Akdeniz Kupası olarak bir genelleştirme yapalım dedik ve Mersin Kupası olarak kısıtlamayalım diyerekten bir Akdeniz Kupası olarak değiştirdik geçen hafta. Ardından gelen bir sorular olarak şehir dışından gelecek arkadaşlarımız biz, bana, bize oldukça fazla sorular soruyorlar bazı arkadaşlarımız. Ee, ilk soruları geldiğimiz zaman nerede kalacağız? Ee, bu problemi ekibimizle oturduk, konuştuk, düşündük, bayağı bir tartıştık. Ardından bir karara vardık. Ekibimizden bir arkadaşımız yirmi Ağustos'la yirmi beş Ağustos tarihleri arasında evine on, on kişilik bir grubu alabilecek. Aa, eklemek istediğim bir şey, bizim bu organizasyonumuz profesyonel sponsorlarla birlikte yapılan bir organizasyon değil. Yani bir grup olarak kendi başımıza bir uğraş verdiğimiz bir organizasyon olduğu için e, para konusunda biraz gücümüz, yani durumumuz pek yok. Yani geldiğiniz zaman yeme, içme, yol parası gibisinden bu tür ihtiyaçlarınızı karşılamak gibi bir zorluğumuz olacak. Çünkü bunları biz karşılayamayız. Sadece elimizden geldiğince konaklama işinizi ayarlamaya çalışacağız. Yani bir sorun çıkmazsa arkadaşımız on kişilik bir grubu kendi evinde ağırlayabilecek. Ardından evine alabilecek, yani bazı arkadaşlarımız üç kişi, bazı arkadaşlarımız iki kişi evine ağırlayabilecek. Yani bu konuda bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Sadece yeme, içme gibisinden bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yani bunu kendiniz planlayarak ayarlarsanız seviniriz. Ondan sonra siz şehir dışından gelenler için bir önemli bir konuşma olacak bu. Geldiğiniz zaman sizin sadece barfix demirlerinde bir yarışmaya geleceğiniz gibi düşünmenizi istemiyoruz. Çünkü kendi yaşadığınız şehirde de barfix demirleri var. Kendi arkadaşlarınızla da buluşuyorsunuz ve bir ortamınız var yani. Siz buraya geldiğinizde aynı ortamı görmenizi istemiyoruz. Yani bir yarışma olacak. Eyvallah, güzel. Ama bununla kısıtlamayalım. Siz geldiğiniz zaman gezmek de isteyeceksiniz, eğlenmek de isteyeceksiniz. Özellikle Akdeniz'in denizinde yüzmenizi istiyoruz özellikle. E, yarışmadan sonra belki bir hepinizi, şehir dışından gelenler tabii ki, bir tantuni yedirmeye götürmek istiyoruz. Bunun da parası bizden çıkmayacak, kusura bakmayın. Ayrıca şehir dışından gelenlerle alakalı gene bir soru.
Soru değil, ben kendim bir açıklama yapacağım. Siz geldiğiniz zaman yirmi bir Ağustos'ta gelmenizi istemiyorum. Neden? Çünkü yol yorgunu olacaksınız. Direkt barfix demirlerine gitmeniz sizin için bir sıkıntı olacak. Yarışma, yarışmaya katılacaklar için bir sıkıntı olacak. Yol yorgunluğu olup hem önelemeden geçeceksiniz hem de yarışmaya katılacaksınız. Bu sizin için biraz sorun olacak. Bu yüzden Mersin'e yirmi Ağustos tarihinde gelmenizi istiyorum. yirmi Ağustos sabah böyle saat sekizde varacak bir şekilde otobüs biletinizi ayarlarsanız daha iyi olur. Otogardan alınırsınız. Hemen kalacağınız yere gidersiniz. Ondan sonra duşunuzu alır, yatar, dinlenir, yemeğinizi yer, ihtiyaçlarınızı karşılarsınız, yerleşirsiniz. Ondan sonraki evin, sizi ağırlayan kişi de yarışma tarihi sizi parka götürür. Oradan dediğim gibi tantuni, meşhur Mersin'in meşhur yemeği olan tantuniye gider, gideriz. Ondan sonraki gün ise denize gideriz. Bizim şu an arkamda bulunan e, neydi buranın adı? Paradise Garden Beach adında bir kafe var. Bu kafede çok güzel bir barfix demirlerimiz var. Gerçekten cennet gibi. Miami Beach'teki barfix demirlerinden bir farkı yok yani. Burada hem barfix demirlerinde takılır, ardından denize gireriz. Hem takılmış oluruz hem de zaman geçirmiş oluruz. Kendimizi tanımış, eğlenmiş oluruz. Diğer olarak öneleme hakkında bir konuşma yapacağım. Öneleme biliyorsunuz önceden ilk başlarda etkinliği duyurduğumuz zaman öneleme bulunmayacaktır gibisinden herkes katılabilir demiştik. Ondan sonra düşündük ki herkes önelemeye katılmazsa gelir iki üç dönme hareketi yapar bitirir. Bu kalabalık olur yani, anlatabildim mi? Bir öneleme düzenleyelim dedik. Ee, önelemede on beş barfix, yirmi dips, yirmi şınav şeklinde. Bunlar nizami olacak tabi. Nizami hareketleri kabul edilecek yani. Siz barfix çekerken sizin böyle sallanmanız gibi o, o tür konular ya jürilerimiz tarafından onlar yapılacak. Ee, yani yirmi santim önünüze bir ip çekilecek, o iplere değmeden sizin dipsinizi, şınavınızı, barfix'inizi yapmanızı sağlanacak. Temel amaç bu. Jürilerimiz tarafından zaten bu gözetimde öneleme yapılacak. Yani saat on iki sıfır sıfırda başlıyor yarışma zamanı yirmi bir Ağustos'ta. Saat on iki sıfır sıfırda parkta bulunulur, toplanılır. Saat bir gibi öneleme yapılır. Saat ikiye kadar da bir öneleme biter tabi. beş dakika süre içinde bitireceksiniz tüm ele şey, barfix'inizi, dipsinizi, şınavınızı beş dakika içinde bitireceksiniz. Ardından saat birde öneleme başlar, saat ikide öneleme biter. Ee, önelemede tabi bayağı yorulacaksınız. Bir set girmiş kadar olacaksınız. Ve bir saat, bir buçuk saat dinlenme olur. Ardından hemen yarışmaya başlanır. Ee, yarışmamızda müzik bulunacak. O sizin motivasyonunuz amacıyla. Müzik de bulunacak.
Şu anlık yarışmamızın temel amacı böyle. Organizasyonun işletme amacı da böyle. Ee, sizden tek bir ricam var. Mersin Street Workout Derneği olarak özellikle Mersin'deki arkadaşlarımız için bize destek çıkmaları. Bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda Facebook, Twitter, Instagram gibi bu hesaplarınızda paylaşarak bize destek çıkabilirsiniz. Etkinliğin adresini paylaşarak daha da çok destek çıkabilirsiniz. Yani hem etkinliğe daha fazla kişi çağırmış olursunuz hem de gelecek zamanlarda düzenleyeceğimiz organizasyonlarımızda ise daha büyük organizasyonlar düzenlememize hem yol açmış olursunuz hem de destek çıkmış olursunuz. Yani bu yolda bize destek çıkan, bu or- şu anki organizasyonumuzda bize destek çıkan bayağı bir isim var. Berk Çavuşoğlu'ndan tutalım abimiz, Sercan Öksüz'e kadar. Ondan sonra ikizler var. Hepsine buradan çok teşekkürler. Kendilerine bekliyoruz tabii. Gelmeleri mutlaka gelecekler. Jüriler kendisi. İkizler dışında. İkizler yarışmacımız. Konuşma biter. Herkese iyi akşamlar. Şu anki havaya göre. İyi geceler.